Merhabalar. İnsülin sadece kan şekerinin dengesiyle ilgilenen bir hormon değil arkadaşlar. İnsülin aynı zamanda kan-beyin bariyerini geçerek beyne ulaşabilir ve beyinde de çeşitli sinirsel fonksiyonları etkileyebilir. İnsülinin beyinde, e, beyin ön beyin fonksiyonlarını, yani bizim karar verme, plan yapma, yaratıcılıkla ilgili düşünen beyin bölgemizde ve de hipotalamusta e, fonksiyonları etkilediği, bizim hafızamızı, öğrenmemizi olumlu yönde etkilediğini gösteren çalışmalar var. Ama maalesef yaşlanmayla birlikte ve de tip iki diyabetine sahip bireyler ya da prediyabetik bireylerde insülinin e, beyine geçişi yavaşlıyor ve beyinde bir nevi insülin duyarlılığında azalma, insülin direncine benzer tablo oluyor. İşte bu nedenle hem yaşlanmayla hem de diyabetik bireylerde e, ne oluyor? Daha çok bunama ve Alzheimer tipi hastalıklarla yüzleşme riski artıyor. Dolayısıyla ne yapıp edip aslında bu beyindeki insülin duyarlılığını da artırmaya çalışmamız gerekiyor. İşte bunun çok basit bir yolu var. Onu paylaşmak istiyorum bugün. Düzenli egzersiz yapmak. Eğer yaşamımıza her gün şöyle biraz kalbimizi hızlandıran, solunumumuzu hızlandıran aerobik egzersizler katabilirsek onun birçok faydalarının yanı sıra beyin insülin duyarlılığını da artırabiliriz ki bunu kanıtlayan birçok çalışma var ve böylece daha sağlıklı bir şekilde yaşamımıza devam edebiliriz. Dengede ve mutlu kalın lütfen.